Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte özgüvenimizi nasıl artırabileceğimiz konusunda hepimizin zaman zaman ihtiyaç duyduğu o sihirli dokunuşu keşfedeceğiz. Hepimiz zaman zaman kendimizi güvensiz hissettiğimiz anlarla karşılaşabiliriz. Önemli olan bu anların bizi esir almasına izin vermemek ve güçlü kalmaktır. Unutmayın, özgüven doğuştan gelen bir özellik değil, tıpkı bir kas gibi çalıştırılarak geliştirilebilen bir beceridir. Bu videoda özgüvenimizi artırmak için kullanabileceğimiz beş etkili yolu, beş gizli geçidi adım adım keşfedeceğiz. Bu yolculukta bana eşlik etmeye, kendi potansiyelinizi ortaya çıkarmaya hazır mısınız? Kendinizi tanıdıkça özgüveninizin de nasıl güçlendiğini göreceksiniz. Bu güçlenme hayatınızın her alanına yansıyacaktır. Çünkü kendinizi tanımak, kendinizi sevmenin ve kendinize değer vermenin ilk adımıdır. Bu adım özgüvenin temelidir.
Özgüven yolculuğumuzun ikinci durağında kendi değerlerimizi keşfediyoruz. Tıpkı bir geminin rotasını belirleyen pusula gibi, değerlerimiz de hayat yolculuğumuzda bize yön verir. Peki değerlerimiz nelerdir? Dürüstlük, saygı, sevgi, adalet, sadakat. Bu değerlerden hangileri sizin için daha önemli? Hangi değerlere sahip bir insan olmak istiyorsunuz? Değerlerinizi belirlemek için kendinize şu soruyu sorun. Eğer hayatımın sonunda geriye dönüp baktığımda nasıl bir insan olduğumla gurur duyarım? İşte bu sorunun cevabı sizin değerlerinizi ortaya çıkaracaktır. Değerlerinize uygun bir şekilde yaşadığınızda içinizdeki bir güç uyanacak. Artık başkalarının onayına ihtiyaç duymadan kendi doğrularınızla hareket edebileceksiniz. Unutmayın, özgüven, kendi değerlerimize sahip çıkmaktan, onları savunmaktan ve onlara göre yaşamaktan gelir. Değerlerinize sıkı sıkıya sarıldığınızda özgüveniniz de sizinle birlikte yükselecektir. Özgüven yolculuğumuzun üçüncü durağında hedeflerimizi belirliyoruz. Bu, kendimize olan güvenimizi artırmak için atmamız gereken önemli bir adımdır. Tıpkı bir dağcı için zirveye ulaşmanın yolu adım adım ilerlemekten geçiyorsa, özgüvenimizi artırmanın yolu da hedefler belirlemek ve bu hedeflere doğru emin adımlarla ilerlemekten geçiyor. Hayatınızda neleri başarmak istiyorsunuz? Hangi hedefler sizi heyecanlandırıyor? Hangi hayallerinizin peşinden koşmak istiyorsunuz? Bu hayallerin peşinden gitmek için neler yapmanız gerektiğini düşündünüz mü? Bu soruların cevaplarını bulmak için kendinize zaman ayırın. Derinlemesine düşünmek ve içsel bir yolculuğa çıkmak, hedeflerinizi netleştirmenize yardımcı olacaktır. Hayallerinizi ve hedeflerinizi bir kağıda yazın. Bu, onları somut hale getirir ve onlara ulaşma yolunda ilk adımı atmanızı sağlar. Hedeflerinizi belirlerken gerçekçi ve ulaşılabilir olmalarına dikkat edin. Bu, motivasyonunuzu yüksek tutmanıza yardımcı olacaktır. Büyük hayallerinizi küçük ve yönetilebilir adımlara bölün. Bu şekilde her bir adımı tamamladığınızda kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Her bir adımı tamamladıkça özgüveniniz artacak ve bir sonraki adıma daha da motive olacaksınız. Küçük zaferlerin tadını çıkarın. Hedeflerinize ulaşmak için bir plan yapın. Bu plan sizi adım adım yönlendirecek ve yolunuzu aydınlatacaktır. Bu plan sizin özgüven yolculuğunuzda size rehberlik edecek bir harita gibi olacak.
her adımda size yol gösterecek. Planınızı yaparken güçlü yönlerinizi, zayıf yönlerinizi ve kullanabileceğiniz kaynakları göz önünde bulundurun. Bu, daha sağlam bir plan yapmanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, hedeflerimize ulaşmak için çaba gösterdiğimizde kendimize olan güvenimiz de artar. Çaba, özgüvenin temelidir. Her bir adım bizi hedeflerimize ve daha özgüvenli bir benliğe yaklaştırır. Adım adım ilerleyin ve her anın tadını çıkarın. Özgüven yolculuğumuzun dördüncü durağında olumlu düşüncelerin gücünü keşfediyoruz. Tıpkı bir bitkinin büyümek için güneş ışığına ihtiyacı olduğu gibi, özgüvenimizin de olumlu düşüncelerle beslenmeye ihtiyacı var. Kendinize karşı nasıl konuşuyorsunuz? İç sesiniz size destek mi oluyor, yoksa sizi eleştiriyor mu? Unutmayın, düşüncelerimiz duygularımızı ve davranışlarımızı etkiler. Olumsuz düşüncelerin sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Onları fark edin ve olumlu düşüncelerle değiştirin. Örneğin, yapamam yerine deneyeceğim ve başaracağım deyin. Olumlu düşünceleri benimsemek için kendinize her gün olumlu telkinlerde bulunun. Güçlü yönlerinizi, başarılarınızı ve kendinizle gurur duyduğunuz şeyleri düşünün. Kendinize karşı nazik ve anlayışlı olun. Herkes hata yapabilir. Önemli olan hatalarımızdan ders çıkarmak ve kendimizi affetmek. Unutmayın, olumlu düşünceler özgüvenimizi besleyen en önemli kaynaklardan biridir. Olumlu düşüncelere odaklandıkça kendimize olan inancımız da artacaktır. Özgüven yolculuğumuzun son durağında kendimizi teşvik etmenin ve motive etmenin önemini vurguluyoruz. Tıpkı bir arabanın hareket etmek için yakıta ihtiyacı olduğu gibi, özgüvenimizin de kendimizi teşvik ederek ve motive ederek beslenmeye ihtiyacı var. Başarılarınızı kutlayın, ne kadar küçük olursa olsun. Küçük başarılar bile büyük özgüven artışlarına yol açabilir. Kendinizi ödüllendirin ve başarılarınızla gurur duyun. Bu, kendinize olan inancınızı pekiştirecektir. Unutmayın, her başarı, özgüvenimizi artıran bir basamak görevi görür. Her adım bizi daha güçlü kılar. Kendinize hedefler koyarken ulaşabileceğiniz hedefler belirleyin. Hedeflerinize ulaştıkça kendinizi ödüllendirin ve bu başarıları kutlayın. Bu ödüller motivasyonunuzu artıracak ve sizi daha büyük hedeflere yönlendirecektir. Her ödül bir sonraki hedef için bir teşvik olacaktır. Kendinize inanın ve yeteneklerinize güvenin.
Kendinize olan güven, başarıya giden yolda en büyük destekçiniz olacaktır. Unutmayın, her insanın kendine özgü yetenekleri ve potansiyeli vardır. Bu yetenekleri keşfetmek ve geliştirmek için çaba gösterin. Önemli olan bu potansiyeli keşfetmek ve geliştirmek için çaba göstermektir. Her çaba özgüveninizi artıracaktır. Kendi kendinizin en büyük destekçisi olun. Kendinize olumlu şeyler söyleyin ve kendinizi motive edin. Zor zamanlarınızda kendinize şefkat gösterin ve asla pes etmeyin. Kendinize karşı nazik olun. Unutmayın, her zorluğun üstesinden gelmek, özgüveninizi artıracak bir deneyimdir. Her zorluk sizi daha güçlü yapar. Özgüven bir yolculuktur ve bu yolculukta kendinize karşı sabırlı ve anlayışlı olmanız çok önemlidir. Her adımda kendinizi daha iyi tanıyacaksınız. Kendinizi teşvik edin, başarılarınızı kutlayın ve asla pes etmeyin. Her başarı bir sonraki adım için bir motivasyon kaynağıdır. Özgüveninizi artırmanın yolları, kişisel gelişim sürecinin önemli bir parçasıdır. Kendinizi tanımak, kendi değerlerinizi keşfetmek, hedefler belirlemek ve olumlu düşünceleri benimsemek, özgüveninizi geliştirmek için atacağınız adımlardır. Unutmayın, özgüven bir süreçtir ve bu süreçte kendinize karşı nazik olun. Bugün bu videoda paylaştığım ipuçlarını uygulayarak özgüveninizi artırabilirsiniz. Umarım bu video size ilham verir ve özgüveninizi yükseltme yolunda size yardımcı olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu konuda düşündüğünüz görüşlerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.